Hayır, bunlara gerçekten dökmeye kıyamıyorum. Yine ben, yine ben, yine ben geldim.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Ve bugün saçlarımı değişik yaptım. Artık yani yaptım ama güzel olmadı bence. Yani bir daha böyle yapacağımı hiç zannetmiyorum saçlarımı. Çünkü bakar mısınız şuraları bir de. Her neyse, konumuz dışı. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün okul eşyalarımı düzenleyeceğiz. Bir nevi. Yani şöyle yapacağız. Şu anda bakın masamı göstereyim size. Bir saniye gösteremiyorum. Ne tarafa çevireceğim kız bunu? He. Böyle bir sürü kalemdir, işte kitaptır, odur budur, defterdir vesaire. İhtiyacım olanları liste çıkaracağız. Teker teker bakacağız. İşte diyeceğiz ki aa benim renkli kalemim. Renkli kalemim varmış mesela, renkli kaleme ihtiyacım yok. Ama mesela benim uçlu kaleme ihtiyacım var. Veya okul çantam eski de okul çantasına ihtiyacım var vesaire vesaire. Böyle teker teker bakacağız. İhtiyaçlarımı beraber küçük bir not defterine not edeceğiz. Ve zamanı geldiğinde okul başlamadan artık böyle genel ihtiyaçlarımı bir deftere çıkartacağız. Hatta şöyle yapalım. Şu deftere çıkartalım. Kareli kareli. Bakın. Ananaslı. Aziz Allah, ezan okunuyor. Neyse. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bu kamerayı azıcık aşağı alacağım ve beraber oturacağız. Yere oturacağız. Yerde beraber teker teker her şeyi döküp karar vereceğiz. Tüm kalemlerimi, her şey bunun içine boşaltılacak. Şimdi teker teker kalemlerimi getiriyorum. Hazır mısınız? Hayır, bunlara gerçekten dökmeye kıyamıyorum. Bunları toplamaya uğraşamam. Bunu neden dökmedim? Çünkü bunu dökmeye kıyamadım. Kalbim buna el <laughs> vermedi. Şimdi burada bir ucu keçeli, bir ucu ince uçlu olan kalem var. Sonra burada kalın uçlu kalemler var. Burada da aynı kalın, şuradaki kalın uçlunun ince uçluları var. Burada Sharpie'nin fırça uçlu değil de ne derler buna? Bakın hemen gösteriyorum. Hemen göster. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada bu tırnaklarımın hepsi kırıldı. Her neyse. Benim her zaman işime yarayacak, ihtiyacım olan mükemmel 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 kalemler. Şimdi hemen kalem kutumu alıp geliyorum ve ne yapacağımızı anlatıyorum. Kalem kutumu getirdim. Kalem kutuya ihtiyacım yok. Bu kalem kutuyu çok seviyorum. Gerçekten hem kocaman, gerçek manada Kocaman ve <laughs> buraya mürekkep takılmış her neyse. Ve bayağı da kullanışlı yani. Ben çok seviyorum bunu. O yüzden yeni kalem kutuya ihtiyacım yok. Şimdi kalem kutumuzun içini düzenleyeceğiz. Düzenlerken de eksik bir şeyimiz var mı yok mu bunu fark edeceğiz ve bunu görmüş olacağız. Şimdi hepsi fırça uçlu, bu tarafları fırça uçlu, bu tarafları normal uçlu. Böyle kalemlerimiz var. Bunları neden ayrı tutuyorum? Çünkü defter tutarken genelde bu renkleri kullanıyorum. Bunları genelde işte resim çizerken karıştırmayayım diye şöyle bir şeye karar verdim. Konu başlıklarının hepsi aynı renk olacak. Alt konu başlıklarının hepsi aynı renk olacak. Soru diye yazıyor. Onların hepsi aynı renk. Ünlemler hepsi aynı renk. Madde işaretlerinin hepsi aynı renk. Bir karışık olmayacak. Yani buna baktığında direkt aa bu madde ya da bu alt başlık diyebilmeliyim. Ben renkli yazmayı severim. Renkli yazmak benim çok hoşuma gider. Renkli yazmayınca ona bir daha, o deftere bir daha bakasım gelmiyor. Gerçekten bir daha bakasım gelmiyor. Renkli kalemden yana bir sıkıntım yok. Ama şey olsa iyi olur. Büyüklerinden anlatabildim mi? Daha hani böyle Faber-Castell'in vesaire oluyor. Benim çoğu bitti bu arada. Bu sarı gibi. Aynı. Bakın burada mürekkebi yok. Yazmıyor. İçindeki mürekkebi vesaire her şeyi bitti. Tamamen kullanamıyorum. Ama bana böyle bir kalem lazım. Kesinlikle bu kalemlerden alacağım ve not defterim nerede? Şimdi not defterimize yazıyoruz. Yaz kızım. Buna ne desem? Yazı kalemi. <laughs> Wow. Tamam. Bir eksiğimizi yazdık. Silgim var. Yeter mi emin değilim. Ne olur ne olmaz silgi her zaman yedekte olmalı. Silgi yedeği her zaman lazım. Silgi yazıyorum. Silgi. Başka yok. Küçük postitlerim var. Bakın. Bakın. Şöyle küçük küçük böyle bir şey yazıp işte defterin kenarına ya da kitabın kenarına böyle küçük notlar yazabileceğim küçük notluklar var. Bunların büyüklerinden de lazım olabilir. Büyük postitler. Ve ben gerçekten okulda vesaire de bir dersi dinlerken vesaire gerçekten not alan bir insanım. Size föylerimi göstereyim. Föylerimin önü, arkası, içi falan filan bayağı gerçekten benim için hepsi önemli. Bir sürü not dolu. Önü, arkası, sağ, solu. Yani mesela böyle bir kargaşa olmasın diye alt alta alt alta post-it koysam mesela daha güzel gözükür, anladın mı? O yüzden post-it lazım. Direkt bunları koyduk. Haricinde şu yeşil kalem mükemmel bir şey. Ya mükemmel bir rengi var ya. Maybelline New York. <laughs> Alt başlık kalem bakın. Şu Stabilo'nun şu yeşili var ya, mükemmel bir şey. Aşırı hoşuma gidiyor. Uçlu kalem kıtlığı yaşıyorum. Gerçekten uçlu kalem kıtlığı. Ben istemsizce burada kameraya bakmak yerine kendime bakıyorum şu an, onu fark ettim. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Uçlu kalem kıtlığı yaşıyorum. Normal. Bu ne lan? Bu nasıl bir açı? Kafama bak.
<laughs> O kadar fazla uçlu kalem vardı ki normalde bende. Gerçekten haddi hesabı yoktu. Sürekli markalardan, oradan, buradan, bir yerden sürekli geliyordu ve fazla vardı. Ya da mesela Özdilek sponsor falan oluyordu ya da Özdilek'e gidiyorduk, alıyorduk falan. Bayağı vardı. Şu anda bir tane bile yok. Ünlemli uçlu kalem yazdım kocaman. Çünkü buna gerçekten çok ihtiyacım var. Uçta yazalım. Aa, şeyi göstereyim mi? Bakın dur hemen hemen geliyorum, bekleyin. Bu arada arkadan ışıklar gözüküyormuş. Şu an onu fark ettim ama yapacak bir şey yok gerçekten. Hatta şöyle... Aa, of, kalkamam. Boşuna yapacak bir şey yok gerçekten. Hiç o kadar uğraşamam ki şu an. Bakın şöyle bir PR paketi gelmişti, onu göstereyim size. Bakın çok iyi değil mi? Çok güzel gözüküyor. Ve içerisinden çıkan şeylerden en çok beğendiğim kesinlikle bu oldu. Gerçekten ben evde bile 7/24 şarkı dinleyen bir insan. Bu arada asla reklam değil. Hani sadece normalde Instagram hesabımda, bu arada Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımda işte denebunu.com var. Oradan işte bir şeyler geldiği zaman sadece story atıyorum. Ama şu anda bu o kadar hoşuma gitti ki video gösterisim geldi. Her zaman şarkı dinleyen bir insanım. Ve gerçekten annemler bile artık rahatsız oluyor. Diyor ki kapa şu şarkıyı, kıs şu şarkıyı, kulaklık tak, onu yap, bunu yap. Daha fazla şarkı dinleyeceğim. Çünkü artık hoparlörüm var. Hep diyordum ki mesela bir odadan bir odaya giderken bile dans ede ede şarkı söyleye söyleye gidiyorum. Her neyse, konumuz dışına çıktım ben. Sadece şurayı gösterip kapatacaktım. <laughs> Sadece şunu gösterip kapatacaktım. Şu kısmını. Bakın durun şöyle yapayım. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. Geldi. Çok güzel gözüküyor. Defterlerimize bakacağız. Hazır mısınız? Aslında deftere de ihtiyacım. Şöyle bir şey var. Bakın bir tane defterimi gösteriyorum. Bekleyin. Yine ben geldim. Oturdum. Şöyle bir şey var. Bakın şöyle bir matematik defteri var. Faber-Castell'in defteri. Şöyle göstereyim. Tam gözükmüyor. Kapağında şöyle bir matematik yazıyor. Bunu ben yazdım bu arada. Neyse. Böyle bir defterimiz var ve bunun içerisine ben TYT matematiği yazıyorum. En başından, temel matematikten başlayarak yazıyorum. O yüzden benim defterlere ihtiyacım var. Hatta bir sürü deftere ihtiyacım var. O yüzden defterler yazıyorum şimdi buraya. Defterlerimizi de yazdık. Oo, bakın bu sefer farklı bir makyaj yaptım. Güzel olmuş mu? Bakın gözlerime bakın, gözlerime. Yüzüme değil, gözlerimin içine bakın. Güzel olmuş mu? Okul çantası. Okul çantasını da söyledim size, çantayı yazmadım. Çantaya da ihtiyacımız var. Şöyle yapalım mı? Birazcık daha gidelim. Birazcık daha yaklaş. <laughs> Ama yeni çantaya ihtiyacım var. Yeni çanta bulabilirsem yeni çanta almalıyım. Eğer bulamazsam da yapacak bir şey yok. Şu anlık listemizde olan şeyler. Hazır mısınız? Okuyorum.
Yazı çizme kalemi. <laughs> Size en başta söylediğim. Silgi, post-it, uçlu kalem, iki ünlemli, uç, defter ve çanta. Dakstil. Dakstile de ihtiyacım var. Tükenmez kalemle çok büyük bir sorun ya da çok büyük bir hata yapmadığım sürece gerçekten kullanmamaya çalışıyorum. Yeni test kitapları. <laughs> Yeni test kitaplarına da ihtiyacım var. Şöyle, onun hakkında Zeynep Yorulmaz YouTube kanalıma başka bir video çekeceğim bu arada. Nedenini oraya gidin, orada öğrenin. <laughs> Oraya gidin, orada öğrenin. Konuşmuyorum, konu dışına çıkıyorum. Bak yine konuşmayacağım, susacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben yine acıktım. <laughs> Ben yine acıktım. Ben yemek yemeden duramıyorum. Kilo verdim, bayağı kilo verdim. Hatta tek az daha vermeye çalışıyorum. Tamam, görünüş olarak okey, çok kilolu gözükmüyorum ama bence biraz daha zayıflasam daha iyi olacak ve ben doymuyorum.
I need to have someone that I'm gonna have a whole meal with, and after we both have
Birlikte oturup tıka basa yemek yiyebileceğim ve üstüne bir de tatlı söyleyebileceğim arkadaşlar istiyorum.
Ben doymuyorum. Her saniye, her salise yemek yemek istiyorum. <laughs> Yok böyle bir şey. Ve şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Beraber kek, portakal yiyelim bence. Çünkü eğer akşam yatmadan <laughs> önce boş vaktim kalırsa. Bu arada kendime program yaptım. Neyse buralara yine girmiyorum. Eğer oyun oynayacaksam oyun oynarken çikolatalı ve çilekli daha güzel gider diye düşünüyorum. O yüzden portakallının pek saracağını düşünmüyorum. Zaten oyun oynarken çok fazla tadım kaçıyor. Gerçekten çok sinir oluyorum. Adam ne yapıyor? Adam beni deli ediyor ya. Ben mükemmel oynamıyorum. Yanımdakinin beni koruması lazım. Benim minyonlarım, adam ne yapıyor? Kafayı yiyeceğim. Benim minyon almam lazım. Ben Samira'yım. Minyonu işte vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Kıdım canı kalıyor. Tam minyonu vurup alacağım. Gidiyor atlıyor, onu alıyor. Ve bunu 5-6 kere yapıyor. Çalma diyorum. Diyor ki kanka sen alamıyorsun. Lan vurma. Vurma. Vurma da ben alayım. <laughs> Ülker'cim buradan sana sesleniyorum. Eğer bana bir sürü kek yollamak istersen bundan gerçekten çok mutlu olurum. Yani buna gerçekten o kadar mutlu olurum ki anlatamam sana. Yollamak istersen. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Bu arada bardak altlığı varmış. Cidden annemden ufak çaplı bir dayak yiyebilirim yani. Gerçekten buraları daha yeni temizledik <laughs> çünkü. Neyse. Programımızı da yaptığımıza göre şu anlık ihtiyaçlarım bunlar. Ekstra ekstra bir ihtiyacım çıkarsa eğer zaten okul alışverişi yapana kadar eksiklerimi yazmış olurum buraya. Şimdi hemen kalemimizin ucunu kapatabiliriz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten, gerçekten çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.